Herkese merhaba, ben Özgül, mutfağıma hoş geldiniz. Köfteden yapılmış çanaklarıyla, içerisine doldurulmuş ıspanağıyla, domates sosu ve erimiş kaşarıyla muhteşem bir tarif. Ispanaklı çanak köfte yapıyoruz bugün. Dilerseniz kısaca malzeme listesine bir göz atalım. Ispanaklı çanak köfte için gerekli olan malzemeler: köftesi için beş yüz gram dana kıyma, bir adet rendelenmiş kuru soğan, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tutam maydanoz, tuz ve kıvamını ayarlamak için yeteri kadar ekmek kırıntısı. İç harcı için gerekli olan malzemeler: beş yüz gram yıkanmış, doğranmış, kurutulmuş ıspanak, iki diş ince kıyılmış sarımsak, bir adet ince doğranmış kuru soğan, yeteri kadar sıvı yağ, gerekirse çok az su. Domates sosu için gerekli olan malzemeler: bir kavanoz domates sosu veya iki adet rendelenmiş domates, bir yemek kaşığı domates salçası, yeteri kadar su, sıvı yağ, tuz ve üzeri için bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri. Karıştırma kabımızın içine kıymamızı alıyoruz. Kuru soğanını, yumurtayı, tuzunu, karabiberini, kimyonunu ve kekiğini de ilave edip aldığı kadar ekmek kırıntısı ekleyip köfte kıvamına gelinceye kadar güzelce yoğuruyoruz. Yoğurmuş olduğumuz köfteyi dilediğiniz büyüklükte şekillendirebilirsiniz. Köftemizden mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyoruz. Yağlamış olduğumuz bardağın etrafını kaplıyoruz. Elimiz ile bardağı çıkarıp köftelerimize çanak şeklini veriyoruz. Yağlamış olduğumuz borcamımıza diziyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında yeteri kadar pişiriyoruz.
Tavaya göz kararı sıvı yağ koyup ocağa alıyoruz. Yağımız kızdıktan sonra içerisine soğanı, sarımsağı ilave edip kavuruyoruz. Biraz kavurduktan sonra ıspanağı da ilave edip tuzunu, dilerseniz karabiberini de ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Eğer gerekir ise çok az miktarda su ekliyoruz. Tenceremizin içine göz kararı sıvı yağ koyuyoruz. Yağımız kızdıktan sonra salçamızı ilave edip güzelce kavuruyoruz. Domates sosunu, tuzunu ve suyunu da ekleyip güzel bir kıvam alana kadar pişiriyoruz.
Fırında pişirmiş olduğumuz köftelerimizin içine kavurmuş olduğumuz ıspanakları dolduruyoruz. Domates sosunu ve erimiş kaşarını da ilave edip kaşarlar eriyinceye kadar fırında pişiriyoruz ve sunuma hazırlıyoruz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bu tür videoların daha çok olmasını istiyorsanız destek olup videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bolca paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Mandarte poesías, tus cuentos, mi amor, yeah. El amor es tan corto, olvidarte, no, no, yeah. Los dos amamos de más, enamorado de tu mirar y tú de otra. Porque eres así, ya sé, bebé, no sientes lo